Merhaba, bugün öfke üzerine bir duygusal özgürleşme yapacağız. Başlamadan önce kapatın gözlerinizi ve derin bir nefes alın. Ve sonra kime ya da neye öfkeliyseniz bunu fark edin. Ve bu durumu vücudunuzun neresinde hissediyorsunuz? Sadece gözlemleyin vücudunuzu. Bu öfkeyi vücudunuzun neresinde hissediyorsunuz? Ve sonra bu öfkeye 1'den 10'a kadar bir ölçekte ne kadar öfkeliyseniz bir sayı verin. Ve şimdi başlayalım. Çok öfkeli olsam da kendimi seviyor ve kabul ediyorum. Çok öfkeli olsam da kendimi seviyor ve saygı duyuyorum. Birisi var ya da bir şey var, beni çok kızdırıyor. Bir şey oldu ve bu olan şey doğru değil. Böyle bir durumda öfkelenmem lazım. Öfke doğru bir tepki gibi geliyor. Çok öfkeli olsam da kendimi derinden ve tamamıyla seviyor ve kabul ediyorum. Ve bu duyguya sebep olan herkesi. Ah bu öfke. Bu kocaman öfke. Bu büyük öfke. Çok kızgınım. Çok öfkeliyim. O kadar öfkeliyim ki bu duygu bana acı veriyor. Ah, çok öfkeliyim. Ama öfkeli olmam lazım. Öfkeli olmamın bir sebebi var. Ne olduğunu düşününce, ne olduğunu bilince nasıl öfkelenmem? Tabii ki öfkeliyim. Böyle hissetmem çok normal. Bu öfke duygusu Tüm bu hissettiğim öfke olanları düzeltmiyor. Belki yeterince öfkelenirsem kızdığım kişiyi korkutabilirim. O zaman belki yapmazlar beni kızdıracak şeyler. Belki yeterince öfkelenirsem bu duygu benim bir şeyleri değiştirmeme yardım edebilir. İnsan bu yüzden öfkelenir, değil mi? Yanlışı, hatayı hatırlatmak için. Yangın alarmı gibi. Ama yangın alarmı çalarsa ben durup alarma kızar mıyım? Oturup alarma kızmak çözer mi sorunu? Alarm sadece bana bir şeyler yapmam gerektiğinin habercisi. Ama çoğu zaman öfkeli hissettiğimde o öfkeyle oturup daha fazla öfkeleniyorum. Oturup bu alarmı dinlemek gibi. Bu öfkeyi serbest bırakıyorum. İçimdeki yangın alarmını susturup bu konu için sağlıklı ve pozitif bir çözüm bulacağım. Öfke yerine hissetmek istediğim sağlıklı duyguyu hayatıma davet etmek için hangi duyguyu istiyorum? Kavga mı istiyorum? Birisini kızdırmak mı istiyorum? Daha fazla negatif duygu yaratmak mı istiyorum? Yapıcı bir şekilde çözebilir miyim bu durumu? Bu konuyu yapıcı bir şekilde ve huzurla çözmeyi seçiyorum. Bulabileceğim en iyi çözümü bulmayı seçiyorum.
Bulabileceğim en sevgi dolu çözümü bulmayı seçiyorum. Ve kendim için yapabileceğim en sevgi dolu şey bu öfkeyi serbest bırakmak. Bu öfkeyi serbest bırakıyorum. Bu öfkeyi serbest bırakıyorum. Huzuru seçiyorum. En sağlıklı çözümü bulmayı seçiyorum. Öfkeyi temizliyorum. Tüm kızgınlığı temizliyorum. Ve en doğru çözümü bulmayı seçiyorum. Bir şeyleri düzeltmek için öfkeli olmam gerekmiyor. Bu öfkeyi serbest bırakıyorum. Huzuru seçiyorum. Rahatlamayı seçiyorum. Kendim için ve etrafımdaki herkes için. Kendim için ve etrafımdaki herkes için huzuru seçiyorum. Bütün kalbimle, zihnimle ve ruhumla. Şimdi derin bir nefes alın. Uzun bir nefes verin. Ve kapatın gözlerinizi. Vücudunuzu dinlemeye başlayın. Şefkat ve huzurla en doğru çözümleri bulun. Çünkü bunu hak ediyorsunuz. Sevgiyle.